Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Brawl Stars videosu çekiyoruz. Videolarda arkadaşlar efsane düşüş var. Evet, düşüş. Her yani ben kısa video attım mı dokuz yüz izleniyor, bin izleniyor. Ama uzun video attığımda dört kişi izliyor. O yüzden arkadaşlar yani size kısaca ve ayrıca bugün doksan iki karakteri çıkartmaya çalışıyoruz. Evet, bir tane var. Ben bu seriyi eskiden çekmiştim. Tabi tabi biraz mal olduğum için video oyunun sesini kapatmayı unutmuşum ve oyunun sesinden kendi sesim anlaşılmıyordu. Bu sefer daha kaliteli içeriklerime geri geldim ve ismime de koyu takipçiler yaptım. İsmim doksan iki karakter daha yaratıcı bir şey koymayı planlıyordum da koyamadım. Çünkü yetmiyormuş. Max bunu koyabildim ve ilkinden başlıyoruz. İlkinden bir efsanevi geliyormuş. Oha, destansı gayet iyi. Ben normalde hep otuz üçte efsanevi getiririm, getiririm ilk. Bu sefer ama arkadaşlar her efsanevi getirdiğimde hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü bu karakter çıkarma challenge'ı. Lan yanlışlıkla kredi aldım. En azından alamadım. Karakteri alamadım. O anlamda. Hep ender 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 ender. İlk açtığım daha iyiydi. Bugün annem gizemli getirdi ama gerçekte bu da bir sahte. Gerçekte gizemli getirdi ve hiçbir şey çıkmadı. Karakter çıkacak zannediyordum. Ve bende öyle bir uğursuzluk var ki üç defa arda arda gizemli getirmeme rağmen karakter getiremiyorum. Eskiden hep karakter gelirdi, hep hep destansı karakter geliyor. Yani max destansı karakter getirebiliyorum. Birkaçını ablam, diğerlerini de kendim getiririm. Diğer diğerkinler de kredi. O yol. Eyvah, misafirler geldi. Bok yedim. Dur durduruyorum arkadaşlar. Sessiz bir yere geçeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. doksan iki karakteri tekrar çıkarmaya çalışıyoruz ama tabii benim şansım yaver gitmiyor. Ben hiçbir şey çıkaramıyorum ki. En son efsanevi geliyor otomatikman. Oradan bir şeyler çıkarırız. kırk üçüncüye geldik, elli de bitiyor. kırk beşi de açalım hemen. kırk yedi ve son bu zamana kadar efsanevi ge- gelmedi ya. Ben gelecek zannediyorum. Neyse. Son efsanevimizi, efsanevimizi de açalım ve kostüm geldi.
Şaşarım. doksan iki karakter var. Bende daha bir tane karakter var. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuzu tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz da burada hepsi bitti. Şimdi tek yapacağım şey şuradan bir omega kutu açalım. Oo, A bir geldi. Hiç gelmeseydin kanka. Hadi hipere bas diyelim, neyse. Süperimizi de açalım. Çifte zaten başka hiper gelme imkanı yok. Bir karakter var çünkü hesapta. üç çıktı. Oha. Melodi getirdik. Yuh, tekte gizemli savaşçı getirdim lan. Bir karakter daha geliyor, kar getirdim. Güzel. Ee, şuradan sezon kupa kutusu da açalım. İşimize yarayacaksa. Oha yirmi iki geldi. Oha yirmi de. Bundan hep kostüm geliyor, hiç karakter gelmez bundan. Bak bir karakter gelsin burada takla atarım. Bak boş. İkide de bir karakter. Şöyle. Sahli. Heh. Hemen rozetlerimizi aldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yenilik yapacağım. Burası yenilenmediği için bir maça gireceğim. Otomatikman yenilenecek. Orada da bari melodiyle girelim. Hiç karakterleri güçlendirmeyeceğim. Ben bu seriyi part bir part iki diye yapacağım ve bu daha part birinci bölüm. Hemen başlayalım. Heh, başladık. Bu karakteri de ömrümde hiç oynamadım ki, bilmiyorum. O kadar cahilim. Hemen oğlum. Bunu kırana kadar. Kardeş. Oğlum şeyle alsaydım öl öl tamam öl. Öleceğim zaten belliydi. Tamam öldüm. Zaten sırf süresi yenilensin diye yaptım. Bir sonraki videolarda şey de geçebilirim. Gerçek olanı da geçebilirim. Bu hileli. Aç şunları aç. Ya arkadaşlar benim hep shorts yani kısa videolarım hep benim iki bin, bir videom iki bin yedi yüz izlendi. Ama uzun videolarım dört görüntülenme alıyor. Bu sorunu çözmemiz lazım. otuz şey aldım. Oğlum bu bölümde hiçbir şey çıkmıyor lan. Normalde ben bunların part partını çekiyorum ama bu yeni bir bölüm. Bu yeni bir başlangıç. Bu part birden başlayacak. Hep de Süper Ender.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ettik. Hemen şuradan açalım. Aha. Bu hile sayılır mı bilmiyorum ama buradan bir karakter alacağım. Ama en güçsüzünü alacağım çünkü bu bin krediye alırsam en sondaki elli tane karakter açacağım. De niye bu kadar kastı oyun? O yüzden kötü bir karakter açmak için gidip kendime Poco alacağım. Kötü karakter. Bu da hile sayılmaz yani. Arkadaşlar arkadan biraz mutfaktan ses geliyor olabilir. Neyse biz devam edelim işimize. Uuu destansı. O bir, bir gizem de getiremedik var ya. Hep destansı destansı. Bak benim şöyle bir taktiğim vardır bak. Çat. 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 Çat hiçbir şey. Neyse boşverin. Yanlışlıkla bir karakter açtık. Olsun. Ender Savaşı bul mu gelecek ne gelecek? El Primo. Yok. Ni bul, bul mu gelecek değil mi? Bul geldi lan. Ah, elli tane. Oğlum benim ben ne şanssız adammışım. Bu zamana kadar benim elli tane getirmem lazımdı. Elmas aldım yanlışlıkla. Neyse. Aa, çat çat. Elim yoruldu ya açmakta. kırk yedide zaten son bir efsanevi gelecek. Onu hemen açalım. Ne geliyor? Hiper Sars. İyi ortalama. Ücretsiz şey de var. Hemen şuradan Omega kutu. beş, dört, üç oğlum. Omega kutularda niye beş geliyor? Eskiden ben hep on bir falan çıkıyordu. Ben bir tane daha açacağım Omega kutumu. O bir de bir şey geldi. Brock getirdim. Oha iyi lan. Ee, hemen şuradan mega kutumuza basacağız. Bizde video kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Ben normalde sekiz dakikada elli karakter çıkar çıkarıyorum. Biraz salladım ama bu sefer hiçbir şey çıkaramadım. Yine, yine yanlışlıkla bastım. Ee, sezon kupa kutusu açalım bir tane de. on dokuz tane. Yani on dokuz hep boş geçer zaten, evet. Hiç karakter kostüm hiçbir şey çıkmaz. Biliyorum mega kutu. Bak benim şöyle bir taktiğim vardı arkadaşlar. O mega kutu açıyoruz şimdi. Bir de karakter geliyor. İzleyemiyorum bak. altı tane var ya şimdi, bir de karakter geliyor.
Nasıl lan? Allah Allah. Her zaman işe yarayan, işe yarayan taktiğim bu sefer nasıl olsa yalama, yaramadı. Şimdi burası boş geçecek. Evet, karakter falan çıkmaz. Hipere de bastık. Neyse. Rastgele bir karakter en fazla. Ve bunu verir. Neyse, hemen şuradan bir omega kutumuzu daha açalım. Evet, yedi yazdı. Kesin ikiden sonra ve birden sonra şey geliyor. Bir de karakter geldi. Şimdi basıyorum ve ne karakter geliyor? El Primo. Evet, bu da güzel bir karakter. Bari hiç bari hiç olmadan şeyleri, enderleri maxlayalım. Enderlerin hepsini çıkaralım. Zaten sekiz tane ender var, dördü bende var. Güzel bir başlangıç bunun için. Ama benim şuradan on sene diye açmam daha yok mu? O gizemli. Gizemliden boss çıkardım. Yuh. Vallahi bunlarda şansım ne şeymiş. Ben hemen tek başıma kendimi efsaneye getiremedim. Yazıklar olsun bana. Aç aç aç. Hepsi de boş geçiyor ya. Bu on aç videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. Uy, efsanevi getirdik. Arkadaşlar bunun şerifini açıyoruz. üç, iki, bir, tıkladım. Sam getirdik. Destansı iyi. Tamam, bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar, birinci günde doksan iki karakterin doksan iki karakterin dokuzunu çıkardık. Neyse, bu kadar da Shelly'yle videoyu bitireceğim çünkü neden olmasın. Hemen Shelly'mizi alalım. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.